Merhaba arkadaşlar, ben Temen Önce bugün uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Hypixel ile yeni gelen Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Gomme H D özürlü server'ı bana durup dururken hate'ten kalıcı ban vermiş. O yüzden artık Bedwars'ı burada çekeceğim yani. Orada çekemeyeceğim Bedwars. Hadi abi. Biraz daha alsın, kasılalım abi azıcık. Hadi bakalım. Uzun bir aradan iki üç haftadır video gelmiyordu arkadaşlar. Çekemiyordum, internetimiz yoktu. Kurdular, şimdi sonunda kavuştum. Bu videoyu da çıkaracağımızı düşünüyorum. Blue'yu kırmışlar. İyi, güzel. İnşallah çıkarız yani videoyu. Hadi altın gelsin artık abi. Elmas alacağım zaten. Elmas kazma alacağım yani. Hop güzel. on bir tane olaydı güzel olurdu. Bir takımlar kaç kişi ona bakalım. Mavilerde bir kişi kalmış zaten. Bütün takımlar üç kişi, tamam. Gol! Helal be! Bizim adam kırdı arkadaşlar yeşili. Helal, bizden kırıcı çıktı bir tane. Dur, biz gerek yok ya. Alalım bir demir kazma yeter. Heh, tamam. Şundan da alalım. Şimdi de blok alalım arkadaşlar. Gidelim, bizim adam kırıyor yani. Helal olsun. Doldur doldur. Oo, mis. Mis. Abi yani kırdı herkesi bizim adam. Bir yellow kaldı. Yellow'u da gidelim biz kıralım bari. Hemen go ahead. Bizim adamı mı dövüyor? Bak mavili, mavili. Abi yeşil. Abi adam şey almış. Bot falan almış. Abi öleceğim. Öleceğim abi, öleceğim, öleceğim abi, kıracaklar ya. Yatak da bildiğin açık he. Öldürürsün hadi abi koçum, öldürürsün sen ya. Beraber mi dalalım diyeceğim ama. Hadi hadi öldürdüm be, yürü. Blue, blue bitti. Green kaldı. Azıcık iki kişi mi ne? Sarılar mı? Burası mı sarı? Abi ortaya falan yolları yok. Adamlar belli ki gelişmeye çalışıyor. Yeşillerden yol yapsak diyorum. Güzel olur aslında da. Kısa oldu ya. Bayağı kırıldı hemen eggler. Ay egg diyorum ha arkadaşlar, alışmışım. Egg var oynamaktan. Dur abicim dur, öl ölmeyesin hemen.
Abi öleceğim. Öleceğim abi. Öldürdüm işte bu. Şimdi bir gapple alma vakti. Hop, altın çıkmış, altın çıkmış al. Bu ne lan, ne yapmışsınız böyle, adamın ağzına etmişsiniz. Gapple'ı nereden alıyorduk? Buradan alıyorduk değil mi? Al iki tane. Şöyle bir yiyelim şu gapple'ları. Geç gerek kalmadı. Can çabuk recelleniyor da. Abi bizim adam gelsin. Aman dur. Abi şunların yatağına bak. Abi go. Bizim adam öldürsün, ben kırarım yani her türlü. Yün yapmışlar. Dal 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 dal. Abi öleceğim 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 öleceğim. Hadi kır artık, kır. Kırdın mı, kırdın mı abi? Kır da helal. İşte bu arkadaşlar, video çıkıyor video hadi. Hadi abi. Ben oyalamasaydım nah kırardı ve kazandık. İşte bu, kazandık. Çok kısa oldu lan. Çok fena kısa oldu. Cidden aşırı kısa oldu video lan. Çok fena kazandık. Evet, G G. G G V P. Evet kazandık arkadaşlar. Ben en iyisi bir iki elde Skywars mı atsam? Ne bileyim, ben en iyisi bugün bir video daha çekip arkadaşlar sizi videosuz bırakmayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videolarda. Bay bay.